Bir imza kampanyası başladı.
Ya devlete baş kaldırdığımızı iddia ederlerse?
Batı Trakya Türklerinin hakları için mücadele veren Sadık Ahmet'in hayatı beyaz perdeye taşındı.
Ben Türk'üm, Türk!
T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'nın ev sahipliğinde filmin ilk gösterimi gerçekleştirildi. Etkinliğe Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Sadık Ahmet'in eşi, çocukları, film ekibi, oyuncular ve çok sayıda davetli katıldı. Gösterim öncesi T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı ziyaretçiler için açılan anı defterini imzaladı. Sobacı, Sadık Ahmet gibi bir şahsiyetin beyaz perdeye aktarılmasının T R T açısından gurur verici olduğunu ifade etti.
Misyon yüklü işlerden belki de sonuncusu Sadık Ahmet filmimiz. Çünkü Sadık Ahmet Batı Trakya davasını dünyaya duyurmak için hayatını vakfetmiş bir mücadele insanı. Bu amaç doğrultusunda yargılanmış, hapis cezasına çarptırılmış bir kişi. Ama son nefesine kadar milletine sadık kalmış, davasına sadık kalmış, inancına sadık kalmış bir karakter. Mücadelesiyle örnek teşkil etmiş ve Türk milletinin asla yok sayılamayacağını dünyaya haykırmış bir karakter.
Lozan'la elde ettiğimiz haklar görmezden gelir.
Sobacı, T R T'nin ortak yapımlardaki vizyonunu anlattı.
Yunan makamlarını boş ver. Daha büyüklerine git.
T R T verdiği desteklerle aslında birçok eserin, birçok projenin beyaz perdeye aktarılmasına vesile oluyor. Ortak yapımlar meselesinde derdi olan misyon yüklü işlere imza atmaya T R T gayret gösteriyor. T R T e, sinema alanında da marka değerini gün geçtikçe yükseltiyor. T R T Sadık Ahmetlerin hikayesini, tarihimizi, kültürümüzü, kimliğimizi anlatmak için tüm gayretiyle çalışmaya devam edecek diyorum. İyi seyirler diliyorum.
Filmin ilk gösterimi aileye ve oyunculara çiçek takdimiyle sona erdi. T R T ortak yapımı Sadık Ahmet filmi iki Şubat'ta vizyona girecek.
Boş ver. Daha büyüklerine git. Bizim ırkımızı inkar edebilecek adam yok.